Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ama insan her ne zaman Rabbi onu sınayıp da ikramda bulunur, nimet verirse Rabbim bana ikram etti der. Ama her ne zaman da sınayıp rızkını daraltırsa o vakit de Rabbim beni zillete düşürdü der. Hayır hayır, doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Birbirinizi yoksulu yedirmeye teşvik etmiyorsunuz. Oysa mirası öyle bir yiyorsunuz ki haram helal gözetmeden, malı öyle bir seviyorsunuz ki yığmacasına. Hayır hayır, yer birbiri ardınca sarsılıp dümdüz olduğu zaman, Rabbinin emri gelip melekler sıra sıra dizildiği zaman, ki cehennem de o gün getirilmiştir. İşte o gün insanlar anlar. Fakat bu anlamanın ona ne yararı var? Keşke hayatım için bir şeyler yapıp gönderseydim der. Artık o gün Allah'ın edeceği azabı kimse edemez. Onun vuracağı bağı kimse vuramaz. Ey Rabbine itaat edip huzura eren nefis! Hem hoşnut edici hem de hoşnut edilmiş olarak Rabbine dön. Kullarımın arasına gir, cennetime gir. Sadakallahu lazim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun bu beldeye ki sen bu beldede oturmaktasın. Ve andolsun baba ve çocuğuna. Biz insanı gerçekten bir sıkıntı içinde yarattık. İnsan kendisine karşı kimse güç yetiremez mi sanıyor? Ben yığın yığın mal yok ettim diyor. Kendisini bir gören olmadı mı sanıyor? Sadakallahu lazim.